Kuromime bak ya. Çok güzel bir kuromiyim ama deniz kızı da lazım bana. Şöyle deniz kızının saçlarını tarasam acaba gelir mi? Hiç arkadaşım yok. Neden acaba? Deniz kızıma güzel bir deniz kızı tokası çok yakışır diye düşünüyorum. Çok yukarı oldu. Takamadım. Neyse böyle oldu. Ay benim sopam sihirliydi. Acaba sihir mi yapsam düşüneyim. Yapayım yapayım. Pokus pokus. Of, hiçbir şey olmadı ya. Canlanmasını istiyorum.
Ben buraya nasıl geldim ya? Neredeyim ben? Aa, ben neredeyim ya?
Aa, sihirim tutmadı sanmıştım. Tutmuş. Deniz kızı ne kadar güzelsin.
Sen kimsin ya?
Kuromi.
Kuromi mi?
Evet.
Beni buraya sen mi getirdin?
Evet.
Ben buraya ne yapacağım burada ben?
Oturacaksın canım, ne yapacaksın?
Oturacak mıyım?
Arkadaşımsın artık.
Ama ben deniz kızıyım. Benim denize gitmem gerekiyor. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı.
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Canım alt üstü bir su getiririm, olur biter.
Olmaz.
Olur biter.
Of.
Deniz kızı bu senin sihirli sopan mı?
Evet.
Ver bakayım.
Ay ya beni mi bırak? Ya kalkamıyorum ayağa diye benim böyle uğraşamazsın ha.
Ellerini çek.
Hayır. Ah! Düşeceğim ayol.
<laughs> Şimdi.
Ne?
<laughs>
Allah'ım ne yapacaksın bana ya?
Üstüne su dökülsün.
Oha, yağmur yağıyor üstüme. Oh be, vallahi serinledim ha. Sağ ol ha. Güzelmiş, beğendim.
Hiranur. Ne yapıyorsun? Anam. <gasps> Deniz kızı.
Efendim.
Kuromi.
Efendim.
Hiranur'la Zeynep nerede ya?
Vallahi onları tanımıyorum da. Ya.
Onlar kim?
Evime bir adet Kuromi ve deniz kızı gelmiş. Bakayım.
Sen şunu versene.
Kuromi sana bir bakayım dur. Tokalarına bakayım, iyi bakayım başına. <gasps> Ay, kromili tokalar, kromili bir penye, kromili bir squishy ve kromili oyuncaklar. <gasps> Aa, deniz kızı da var. Hiranur.
Ne Kirana kim ya?
Ay pardon Kuromi, çok güzel. Deniz kızını sen mi yaptın yoksa aç ışığı? Ha?
Evet.
Işığı beyaz al.
Deniz kızı.
Efendim.
Nasılsın?
Ya vallahi o kadar sıkıldım ki anlatamam.
Deniz kızı.
Efendim.
Ya sen çok güzelsin. Kuromi de harika.
Ya sağ ol. Teşekkür ederim de bu kurum beni buraya getirdi. Ben buradan hiçbir şey yapamıyorum. Hareket edemiyorum. Canım sıkılıyor.
Ay, deniz kızı olmak da zor. Yani tabii sen denizde yüzmen lazım.
Evet getirdi beni buraya. Hiçbir şey yapamıyorum.
Ters bir hareket yapayım deme. Kürem var. Sihirlerim seni.
Deniz kızı, o elindeki şey acaba sihirli midir? Kendini bir şeye çevir.
Bilmiyorum ki. Neye çevirsem?
Hello Kitty olabilirsin mesela.
Hello Kitty mi?
Kuromi ile Hello Kitty hem arkadaşlar hem sanki biraz düşmanlar gibi, tam bilemiyorum ama.
Vallahi ben de bilmiyorum da Hello Kitty mi olsam ne yapsam?
Bence de Kuromi'nin yanında bir Hello Kitty yakışır.
Ben seni yapabilirim.
Ay yap bakayım bari.
Çevir o zaman.
Pokus.
Ha, ay, deniz kızı Hello Kitty'ye dönüştü.
Aha.
Çok güzel oldun.
Bakayım.
Ayakların da geldi.
Evet, bu sefer rahatladım.
Hello Kitty ve
Kuromi.
Aynadan bakacağım kendime.
Kuromi. Ne oldu Kuromi? Suratın bir düştü sanki.
Düşmedi. Niye düşsün ya? Benim zaten suratım böyle.
Sanki. Ha.
Sinirliyim ben birazcık.
Sanki bir kıskançlık sezdim.
Burada gülüyor biraz ama olsun.
Fena fena.
Bence de fena.
Ama seni çevirdi, seni seviyor bence.
Bence de beni seviyorsun değil mi?
Bence kaçmalısın.
Ne?
<laughs>
Gel buraya.
Anam ne oluyor ayol?
Ha, ne oluyor?
Ay çekil.
Ay bu Kuromi bunu kıskandı.
Ay geliyor.
Gel buraya.
Ay geliyor.
Gel buraya dedim.
Allah kaçtım.
Ne oluyor?
Ya çilek benim mağaramdan üretilmiş. Ver onu ya.
Mağaranda mı?
Evet.
Mağarada çiçek mi üretilir?
Evet. Ben şunu dedim.
Ay Hello Kitty, Kuromi bir rahat durun.
Ya anne! Ne oluyor bunlara?
Ben bir şey yapmıyorum ki.
Ver dedim.
Enes neler oldu neler, sen burada otur.
Kuromi mi oldu?
Kuromi bu, görmüyor musun? Çok fena.
Bu da Hello Kitty mi?
Evet.
O çiçeği bana ver yoksa kurbağa olursun.
Neye benziyor?
Hello Kitty'ye benziyorsun.
Bu çiçeği vereyim buna.
Şşş, aslında bu deniz kızıydı. Bu Hello Kitty deniz
Deniz kızı
Ha ben.
kızıydı.
mıydı?
Ver dedim.
Sonra bir sihir yaptık. Dönüştü Hello Kitty'ye, Kuromi'nin düşmanı.
Bu nasıl Kuromi oldu?
Ya bu baştan Kuromi'ydi.
Kurbağa olmaya hazır mısın?
Ha.
Çiçeği ver ver, o onunmuş.
Vereyim mi?
Seni bırakmayacak yoksa.
Yoksa kurbağa edeceğim seni diyor.
Evet Enes, şurada Hoki Poki var.
Tamam tamam al al.
Sen de onu sar onların başına.
Huki puki. Huki.
<laughs>
Ben aldım.
Aldı.
Maalesef sen alana kadar Hello Kitty uyanık çıktı canım.
Vallahi ya.
Üstümle şey.
Vallahi tam uyumlu oldunuz ha.
O pembe canım.
Bu ne renk canım?
Sen tut şu
Ay.
<laughs>
çiçeği.
Tamam.
Ver şunu.
Lan ne oluyor? Krem uzak dur benden.
Bu
<laughs>
Bak.
Kuromi çok fena ya. Bu niye fena oldu böyle?
Vallahi çok fena.
Kuromi ne yapıyorsun?
Ne yapıyor?
İleri git.
Aa, bak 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 ne fena.
Aa.
Ne fena.
Kuromi.
Hal geldi bana.
Sen ne yapıyorsun çiçekle ya?
Saklanıyorum.
<laughs>
Bayağı saklanıyor ha.
Ay hiç görünmüyor valla.
Kuromi senden saklanıyormuş.
Ben o görünmez yapsam daha iyi olur da.
Çiçeği mi alacaksın?
Evet.
İyi al o zaman. Hadi gel gel gel.
O zaman kendi elinle bana o çiçeği ver.
Gel al gel.
Vermiyorum.
Ver.
Ay veriyorum al.
İşlemedi.
Vermiyorum.
<laughs>
İşlemedi.
Aa! Aa!
Bak bak bak.
Aman yarabbim.
Kuromi de güçlü bayağı ha.
Garip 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 bir şeyler var.
Garip huyları var.
Bence de garip yani.
Sihirli bu kız.
Tabii de sileyim.
Kuromi.
Al sen şununla oyna.
Onunla mı oynayayım?
Ha.
Oyna.
Puki Puki ile oyna bari sen Enes biraz, ne yapalım? Ne oldu?
Anne.
Ne oldu?
Bana hep bir şeyler oluyor.
Ne oluyor ya?
<laughs> Bir şeyler oluyor.
Puki Puki mi oldun sen de yoksa?
Puki pukiyim.
Kuromi sen ne yaptın ya?
Eğlenelim.
Puki pukiyim.
Ay!
Ana ne oluyor ayol?
Puki Puki.
Puki pukiyim.
Bana bak. Çabuk arkaya git.
Çek şu konu.
<laughs> Kuromi'ye işlemiyor neyse ki Allah'tan.
Puki pukiyim.
<gasps> Puki Puki geri geç.
Geri git.
Kızlar.
Ha.
Ne oluyor buna ya?
Ne bileyim anlayamadım anne ya. Ay.
Geri git.
Bak ya bak.
Bunu.
Kuromi.
Sinirlendi.
Tövbe estağfurullah.
Anam ikisi birbirine tısılıyor.
Tut şunu.
<laughs> Zeynep.
Ay.
Bak bak.
Geri git.
Gitmiyorum.
Bak gidemiyor, yer yok.
Neyse benim buna gücüm yetmiyor.
<laughs> Bence de yetmiyor.
Sana geliyorum.
Ne?
<gasps> Hello Kitty.
Geri git. Geri git.
<laughs> Hello.
Allah hala bak ya.
Kız kaçın gidelim saklanalım, buna bir şeyler oluyor ya.
Bakacağım. Nereye gitti?
Neyse bayıldı o, yürü gidelim saklanalım. Bak. <gasps> Aa, kalktı. Ay kız Kuromi gel buraya.
Dur. Geri git.
Zeynep kaç. Yürü koş koş.
Buraya gelin ya. Korkak mısınız? Ben onun icabına bakarım.
Ah ya ben nasıl bu kadar güçlendim? Huggy Wuggy elime girince güçlendim. Buraya gelin. Buraya gelin. Kaçtıklarını zannediyorlar ama nereye kaçabilecekler ki? Gelin bakayım buraya.
Ay geliyor geliyor koş.
Bana diyeceğine sen koş.
Ay.
Ay Kuromi, Hello Kitty.
Ha.
Ya Kuromi sen ne yaptın ya?
Ne bileyim ne yaptın ya?
Başımıza dert açtın.
Evet.
Bu ne burada ya böyle duruyor?
Gelmişken TikTok çekelim.
TikTok mu çekeceksin?
Bu da elimde mi duracak?
Evet. Ya!
Ya.
Koy hadi, o da uyumlu oluyordu sana kırmızı kırmızı.
Tutamayacağım, elimde batıyor.
Ha, çekin bakayım hadi nasıl çekeceksiniz?
Ne çekeceğiz acaba?
Hoki puki gelmeden çekiverin.
Şarkıyı açayım da. Dur ben kapıya koruma kalkanı yapayım mı aşkım?
Yerim seni aşkım.
Go.
Pokus pokus kapı gelme ya pokus.
Kuromi, Hello Kitty, neredesiniz?
Şunu kaldırıyorum.
Ha, geldi.
Hayır.
Ay iyi ki.
Kuruma kalkanı tutuyorum.
Koruma kalkanımız var cicim. <laughs>
Aa!
Ay Kuromi bazen kafası iyi çalışıyor ha.
Bence de.
Aferin sana Kuromi.
Gel gel.
Gelemiyor. Gelme gelme.
Geri git.
<laughs> Herhalde yorulur gidersin.
Geri git.
Ha, hoki poki yerler atsan belki düzelirdin ya. Atmayacaksın mı? Bırakmıyor da ne yapacağız ya?
Ne bileyim Kuromi şu bir şey yaptı bıraksın.
Geri git.
Burada mı kalacağız böyle ya? Bak bak.
Geri git.
Kalkanı kırmaya çalışıyor.
Kalkın.
Yoruldun yoruldun. Hadi git canım git.
İyi. Bunu yormamız lazım.
Kalk. Bence de. Bak bak.
Git.
Ha, neyse ki gelemiyor.
<laughs>
<laughs> Hadi git sen. Ha git.
4 tane küçük.
Ay şükür gitti öbür odaya da.
Şöyle.
Bu düzelmezse.
Geliyor.
Bir daha geldi.
Git.
Bak ya. Düzelmezse gelir derken geliverdi.
Vallahi 2 dakika dönüp geri geliyor.
Biraz güç toplayıp geri geliyor. Ha ha. Hadi bayıl bayıl.
Git.
Düş düş. Ha.
Yere yat.
Düşüyor düşüyor.
Yavaş yavaş slow motion düşüyor.
<laughs>
Aa düşmedi.
Bak ya geri geldi.
Geri git. <laughs>
Kafası bir... Aa bu sefer düştü.
<laughs> Bu sefer düştü.
Bu işi belli olmaz.
Haki baki. Haki baki alalım.
Kaçalım mı?
Haki baki alalım.
Ağzı oynuyor bunun.
Hadi bakayım kaçalım.
Evet.
Alabilir miyiz? El üstünde.
Kuromi koş al.
Yere yat. Hareket etme.
Kız zaten yatıyor hadi.
Yürü yürü kaçalım, burada mı duracağız?
Ben atlama.
Ay ben niye alıyorum ya?
Kalkma.
Kız yürüsene aşağı gidelim diyorum.
Ya kalkarsa?
Kız <laughs> kalkmaz şey yaptın ya. <laughs> Canım benim. <laughs> Kaç kaç. Gitti gittiler. Beni bekleyin. <laughs> Ay.
Abi o nasıl bir şey?
Kız sen ne yaptın bizim başımıza?
Valla bu da tırstı ben anladım.
Onun çözümü yok. Sadece bir çözümü var.
Ne?
Aldık ya düzelmez mi?
E aldık ya düzelmiştir ya.
Biraz daha beklememiz lazım.
Hey bekleyelim.
O da gelmezse daha iyi.
Neyse bekleyelim, henüz gelmiyor. Hala yatıyor herhalde orada.
Bence de yoruldu kalkamaz o da.
Şimdi hala bir Huggy Wuggy var. Nasıl düzeleceğim bilmiyorum.
Geliyorum. Gelin buraya artık, gelin.
Kurma kalkanı.
Ay ya bu hala düzelmedi mi ya?
Ay.
İstersen gel. Kapım açık.
Poki Poki sen misin Enes misin?
Kurma kalkanı.
Ay.
Bu sefer daha sert.
<laughs> Ay, ben de öyle oldum şu anda.
Ne oluyor ben anlamadım. Film izliyorum. Hulk izliyorum sanki.
Bak bak.
En güçlü kurma kalkanı. Bayıl.
Bayıl dedi. Ne oldu?
Bayıl. Kurma kalkanı.
Aa! Koruma kalkanı açtı geçti.
Buraya gelme.
<laughs>
Gelme.
Şşş, senin adın neydi ya?
Gelirim. Hagi Bagi.
Hagi Bagi.
Hagi Bagi.
Hagi Bagi kovala buradan.
Onu bana ver.
Hayır.
Aa, yürü git be.
Hagi Bagi bana ver.
Senin Hagi Bagi olmaman lazım.
Hagi Bagi bana.
Bir güçlerini birleştirsene kız, hiçbir işe yaramıyorsun.
Hagi Bagi.
Kov kov kov. Hemen kovun, kapıyı örtün. Kapıyı ört çabuk.
Bayıldı bayıldı.
Hayır bayılmadı hala, kapat. Gitti çabuk kapıyı kilitle.
Ah.
Ay yoruldu ya Kuromi. Bu da öyle izliyor hiç.
Güçlerimizi birleştirmemiz lazım.
Ya şey gibi Hulk izliyormuşum gibi hissettim için izledim ben de.
Bak Kuromi'ye bak, hışır oldu kalkan yapacağım diye.
Herkes işte. Orada duruyor.
Bu da Hello Kitty oldu, hiçbir şey yapmıyor ya.
Ya hele bir narin bir kere.
Güçlerimizi birleştirmemiz lazım.
Evet belli narin. <laughs>
Ne oluyor ayol?
Bir anda kendi kendine heyecan yarattı.
Ele bak ya kocaman.
<laughs> Neyse. Kuromi bir sihir yaptı, kaybolsun gitsin oradan ya.
Onu düzeltebilecek bir sihir yok canım.
Kovala gitsin diyorum. Ne düzeltme? Ah gidiyor. Gitti gitti. Açma birden şimdi sen <laughs> korkabilirsin. Hello Kitty açsın.
Ben mi açayım?
Evet.
Açayım.
Kuromi sen gel bu tarafa doğru, saklanmış olabilir. Miş mi?
Fake atıyorum, bekle ses yaptım gitsin.
Ay! <laughs> Yere yapıştı. <laughs> Ayağı mı kaydı? <laughs> Ne yaptı buraları böyle? Ya öyle korkutursa öyle ceza. Dur yapma tamam. <laughs> Düzelmiş bence bu. Düzeldin mi? Ya artık düzel yani. <laughs> Düzelmiş. Hiç şükür.
Düşecek Ay az daha ben de üstüne çakıyordum.
Düşünce kendine geldi. <laughs> Düzelmiş düzelmiş.